Bazen anlamsız bir boşluk kaplar içini. Sebepsiz bir öfke, aniden gelen bir kaygı ya da durduk yere hissettiğin o derin yalnızlık. Sanırsın ki bugünün yükü bu. İşler, sorumluluklar, insanların beklentileri sanki sadece bugünün ağırlığı seni eziyormuş gibi gelir. Oysa çoğu zaman bugün hissettiklerin geçmişte kalan anıların sessiz çığlıklarıdır. Sen unuttuğunu sanırsın. Büyüdüğünü, atlattığını, geride bıraktığını. Ama zihnin unutmaz, bedenin unutmaz, kalbin hiç unutmaz. Çocukken yaşadığın o görünmez yaralar, küçük bir ihmal, bir söylenmeyen söz, bir görülmeyen çaba, bir sahip çıkılmayan korku. Bunlar büyürken yanında taşıdığın sessiz yüklerdir ve zamanla bu yükler görünmez bir zırh gibi bedenine, ruhuna yapışır. Bugün birine güvenemediğinde, bugün bir adım atarken duraksadığında, bugün sevilmekten korktuğunda, aslında geçmişte aldığın yaralar konuşuyordur sana. Hatırla, bir zamanlar incinmiştin der gibi. Geçmişin seni zehirlemesi bir anda olmaz. Bu yavaş bir sızmadır. İnce bir çatlağın içine dolan sessizlik gibi. Fark etmeden içine işler. Ve bir sabah uyanırsın. Hayatının yükünü taşıyamayacak kadar yorulmuş hissedersin. Oysa o ağırlık sadece bugünün değildir. O geçmişin yüküdür. Yıllarca taşıdığın ama hiçbir zaman tam anlamıyla hissetmeye cesaret edemediğin acıların toplamı. Çünkü çocukken hissettiğin her yalnızlık, her değersizlik, her sevgisizlik zihninde birer gerçeklik haline gelir. Ben yeterli değilim. Ben görünmeye değer değilim. Ben sevgiyi hak etmiyorum. Bu cümleler o zamanlar savunma mekanizman olurdu. Şimdi ise zincirlerin. Ve işte bu zincirler bugün hayatını zehirlemeye devam ediyor. Sana ait olmayan korkularla seçim yapıyorsun. Sana yüklenen utançlarla kendinden şüphe ediyorsun. Ve kendini senin bile tanıyamadığın bir yalnızlıkta kaybediyorsun. Oysa gerçek şu, senin bugünkü ağırlığın sadece bugüne ait değil. Sen geçmişin yankılarını omuzlarında taşıyorsun. Ve ne zaman bir adım atsan o yankılar seni geri çağırıyor. Yine incinirsin. Yine yalnız kalırsın. Yine yeterli olmazsın. Bunlar senin sesin değil. Bu geçmişin sana yüklediği korkuların sesi. Ve o sesi susturmanın tek yolu geçmişe dönüp gerçekten yüzleşmekten geçiyor.
Çünkü yüzleşmediğin her yara bugününü zehirlemeye devam eder. Geçmiş sadece hatırladıkların değildir. Asıl seni zehirleyen hatırlamadıklarındır. Bastırdığın, üzerini örttüğün, önemli değil dediğin her kırılma bugün hayatını sessizce yönetir. Bazen birini severken aşırı korkarsın. Bazen küçük bir tartışmada bile terk edilme korkusu yaşarsın. Bazen bir anda içine çöken o tanımsız üzüntü bugünün meselesi değildir. Dünün kapanmamış defterlerinden sızar. Çünkü zihnin yaşadığı her duyguyu kaydeder. Her korkuyu, her hayal kırıklığını, her yalnızlığı ve zamanla bunları bir harita gibi çizer içine. Sen bilmeden bu haritaya göre yön bulursun. İşte bu yüzden kiminle arkadaş olduğun, kime aşık olduğun, hangi ilişkilerde ısrar ettiğin, bilinçli seçimler değil, bilinçaltındaki yaraların tekrarlarıdır çoğu zaman. Küçükken ilgisiz bırakıldın mı? Bugün sürekli kanıtlamaya çalışırsın kendini. Küçükken değersiz hissettirildin mi? Bugün seni sevmeyen insanlara daha çok bağlanırsın. Çünkü zihnin tanıdık olana tutunur. Ne kadar zarar verirse versin, tanıdık acılar, bilinmeyen iyiliklerden daha güvenli gelir ona. Ve sen defalarca aynı yarayı başka bedenlerde yaşamaya devam edersin. Her yeni hikaye aslında eski bir yaranın başka bir sahnesidir. Sen değiştiğini sanırsın ama değişmeyen şey taşıdığın geçmişindir. İşte hayat böyle yavaş yavaş zehirlenir. Kendi gerçek isteklerinle değil, yaralarının dikte ettiği seçimlerle yaşarsın. Ne istediğini sandığın şeyleri gerçekten istersin, ne de reddettiğin şeyleri gerçekten reddedersin. Sadece yara izlerinin seni yönlendirdiği yolda yürürsün. Ve en acısı, bu yol seni yine aynı yere götürür. Yalnızlık, eksiklik, kendini yeterli hissetmeme. Oysa bütün bu döngü senin ruhunda kapanmamış bir yaranın sessiz çırpınışıdır. Bunu görmek kolay değildir. Çünkü geçmiş hatırladıkça değil, hissettikçe can acıtır. Ve biz çoğu zaman hissetmekten korkarız. O yüzden geçmişimizi konuşuruz ama geçmişimizi hissetmeyiz. Bu yüzden gerçekten iyileşmek, acıya geri dönmeyi, o eski yaraya bir kez daha dokunmayı gerektirir ve yüzleşmeyi. Çünkü yüzleşmediğin her yara bugününü yavaş yavaş zehirlemeye devam eder. Gerçek iyileşme geçmişi unutmakla başlamaz. Gerçek iyileşme, geçmişin acısına gözlerini kaçırmadan bakabildiğin an başlar. O kırıldığın günü, o yok sayıldığın anı, o sessizce sevilmediğin zamanları yeniden hatırlamakla. Ama bu sefer bir farkla. O küçük çocuğun yalnızlığına sırtını dönmeden, o küçük yaraya büyüdüm diyerek geçmeden. Çünkü o yaralar, büyüdüğünü sandığın her adımda sana sessizce hatırlatır.
Beni tamamlamadan hiçbir yere gidemezsin. Geçmişte yaşadığın her kırgınlık bugün sevgiye, güvene, mutluluğa yaklaşırken seni durduran görünmez duvardır. Ve o duvarı aşmanın tek yolu onu görmezden gelmek değil, onunla yüzleşmektir. İçine bak. Kendine en çok kızdığın yerlerde en derin yaraların izlerini bulacaksın. Neden herkesi mutlu etmek istediğini, neden en küçük bir reddedilişte dünyan başına yıkıldığını, neden kendi mutluluğundan önce başkalarının onayını aradığını ancak o zaman anlayacaksın. Çünkü geçmiş seni yalnızca incitmedi. Geçmiş aynı zamanda sana kendi değerini başkalarının elinde aramayı öğretti. Ve şimdi bu hikayeyi geri almanın zamanı. Kendini iyileştirmek demek eski yaralarını inkar etmek değil, onlara şefkatle dokunmaktır. Ben eksik değildim. Ben yanlış değildim. Ben sevilmeyi hak ediyordum diyebilmektir. O zaman geçmiş bugünü zehirlemekten vazgeçer. O zaman hafiflersin. Ve o zaman ilk defa kendi hayatının iplerini eline almaya başlarsın. Başka birinin sevgisine bağlı kalmadan, başka birinin onayına muhtaç olmadan, başka birinin yokluğu seni paramparça etmeden kendin olabilirsin. İyileşmek, geçmişi silmek değildir. İyileşmek, geçmişin sana biçtiği kimliği üzerinden atıp kendi gerçeğini yeniden inşa etmektir. Ve unutma, acı geçmişten gelir ama iyileşme bugünden başlar. Geçmişin seni tanımlamasına izin verme. Çünkü sen yaşadıklarından çok daha fazlasısın.